<clears throat> Resulullah Efendimiz asra yemin ediyor. Asır onun asrı veya herhangi bir asır. İnsanlar husrandadır, zarardadır, ziyandadır, çıkmazdadır, darlıktadır. Ancak şu insanlar rahattadır, huzurdadır, saadettir. Kim o? Amenu ve amelus. İmandan sonra amel. İman mühür. İmansız amel hiçbir şey yaramaz. İzolesiz elektriğe benzer. Değil mi? Ha bir de ne diyor müminlere Cenab-ı Hak? Birbirlerinize hakkı tavsiye edin. Hakkı söyleyin, gerçekleri söyleyin. Yalan söylemeyin birbirinize. Doğru söyleyin. Bir de sabrı tavsiye edin diyor. Ha sabır olursa ne olur? Sabır olursa kötülüklerden uzak kalırız, kimseye kötülük yapmayız. Bugün sabır yapamıyoruz. Bir anlık meselede karşımızda bir insanın canına kıyıyoruz. Kötülük yapıyoruz. Onun için Cenab-ı Mevlamız وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ. Kim sabır ederse Allah'ın mağfiretine ulaşır. Onun için sabır. Şimdi tekbir alıyoruz. Allahu Ekber. Devam ediyorsun.
Allahu Ekber.
Şimdi çocuklar, Kur'an-ı Kerim yirmi sekiz harf biliyorsunuz. yirmi sekiz harfi gruplara ayırmasına lüzum yok. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in yirmi sekiz harfi dört işlem üzerine okuyacağız. Dört işlem. Bir harfte dört işlem var. Bu dört işlemin hecelerini, şekillerini, telaffuz şekillerini, seslerini güzel seslendirirsek o zaman kelimeleri güzel okur, hatasız olmuş olur. İşte bu dört işlemi okuyacağız şimdi. Dört işlem nedir? Birincisi ne yapıyoruz? Cezimle bağlıyoruz değil mi? İkinci şedde hareke, met harfleri. Bu dört işlemi harfler ne yapacağız? Seslendireceğiz. Zaten hatayı da buradan yapıyoruz. Mesela bü okuyacağını bu okuyor, b okuyor, ba okuyor. Onun için şimdi ne yapacağız? yirmi sekiz harfi dört işlem üzerine seslendireceğiz. Tamam mı şimdi? Sen bitince şey yaparsa o harften başlarız. Hadi. Estaizu billah. Eb.
Eb.
Hepiniz birden. İbi.
İb.
Ümü.
Üm.
E. B.
E. B.
İ. B.
İ. B.
Ü. B.
Ü. B.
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 B değil. B.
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 Dördüncü. B.
B.
Met harfi. B.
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 E.
Et.
İ.
İt.
Ü.
Üt.
E. T.
Et. T.
İ. T.
İ. T.
Ü. T.
Ü. T.
Ile bağlarken devam dudaklarımızı geri çekiyoruz çünkü hareke düz söyleme.
T.
T.
Bak T değil. Dikkat ediyorsunuz değil mi? T.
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 Okurken çene ne oluyor? Aşağı. S.
S.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Görüyorsunuz. Harfleri, mahreçleri var mı? Sıfatlar var mı? Tecvid var mı? Bu dördüncüsü talim bu. Üçünü uygulama özelliği. Buna talim diyoruz. İs, yumuşak harf.
İs,
Üs,
Üs,
Es,
S,
İsse,
İs,
Üsse,
Üs, S,
S, Si, Sü, S,
Si, Sü, S,
Si, Sü, El, şart.
Si, Sü, El, İ, Ü,
İli, Ülü, E, D,
E, G,
İ, D,
İ, G,
Ü, D,
Ü, G, G,
G, Bakınız G demiyorum, dikkat edin. Çünkü Kur'an-ı Kerim harekeleriyle sesli harfleri birbirine karıştırıyoruz biz. C demeyiz, değil mi? G, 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 G,
G, G, G, G,
G, G,
G, G,
E,
F,
yumuşak. İ,
İ,
Ü,
Ü,
E, H,
F, H,
İ, H,
İ, H,
Ü, H,
Ü, H, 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 H,
H, Hi, Hu, Ha, Hi.
H,
Şimdi boğaz harflerine geldik. Boğaz harfleri biraz biliyorsunuz. Boğazdan çıktığı için dikkat etmek lazım. Zordur biraz. Estağfurullah. Eh,
F,
İ,
İ,
Ü,
Ü,
Eh, Ha,
F, H,
İ, Ha,
İ, H,
Ü, Ha, Ha, Hi, Hu, Ha, Hi, Hu, Ah,
Ü, H, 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 H,
İ,
İ,
Ü,
U,
E, H,
H,
İ, H,
İ, H,
Ü, H,
U, H,
H, H.
H, H.
Bak kalın harflerin kesri okurken ne yapıyorduk? İ, İ, H, Hu, H,
H, H, Hu, H, H, Hu.
Huy, Hu. Sen ah diye bak, yap bakalım İbrahim. Ah. Güzel senin.
F, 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 F.
Ya.
F.
Sen de alışacaksın ha. <clears throat> Evet. Şimdi nereye geldik? Eli,
N, İ,
İli, Ülü.
Ü,
Abdüssamet onları çek okurken bu tarafa şöyle. Ülü, E, D.
Ü, E,
Şu diş, dişlerin ortası. İ, D.
İ, D,
Ü, D.
Ü, D,
Gezdir. D.
D, D, D,
Di, D. D.
B,
Di, D.
D, D,
Görüyorsun değil mi? D. Ya'budûne, ya'budûne, D. Bu dalı çıkaracağız. Bu sesler ötüreli. Aynı ses. İnce harflerin sesi aynı. Ez, İz, Üz, Ezze, İzze, Üzze, Ze, Zi, Zü, Za, Zi, Zü, Er,
Ez, İz, Üz, Ezze, İzze, Üzze, Ze, Zi, Zü, Ze, Zi, Zü, Er, İr, Ür,
İr, İr, Erra,
Erra,
İrra,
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 Irra, Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Ez, İz, Üz,
Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Ez, İz, Üz, Ezze,
Ezze,
İzze,
İzze,
Üzze,
Üzze, Ze, Zi, Zü, Ze, Zi, Zi, Zü, Zü.
Ze, Zi, Zü, Za, Zi, Zi, Zü, Zü, Es,
Es.
İs,
İs.
Üs, uzaktan çek.
Üs.
Es, yumuşak.
Es.
İsse,
İs.
Üsse,
Is.
S, Si, Sü, Sa, Si, Sü, Eş, Eş, işletiyoruz.
S. Si. Su. S. Si. Su. Eş.